Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz, ben Gökhan. Bugün sizlerle G T A Vice City Definitive Edition'ı inceliyoruz arkadaşlar.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people forget.
People will remember soon enough.
Sesi biraz kısayım, bana çok geliyor.
When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Yıllar sonra bu oyunu tekrardan görmek çok mutlu etti beni arkadaşlar.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Çizimler gerçekten çok kaliteli gözüküyor ve D L S S teknolojisiyle oynayacağız arkadaşlar.
Treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is twenty-four karat gold these days.
iki bin yetmiş ekran kartım var.
The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
Şu anda Tommy hapisten çıktı ve Sony Tommy ile ne yapacağıyla ilgili konuşuyor.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing.
Tommy'yi Vice City şehrine yollamaya karar vermişler.
The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
Bir miktar para veriyorlar. Uyuşturucu işine girip orada para kazanmasını, orada bir ortam oluşturmasını istiyorlar.
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there?
Birebir çevirme yapmayacağım arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla aktaracağım size.
Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash?
Ken Rosenberg'den bahsediyor.
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay?
Arkadaki asılmış adamı çok iyi tasarlamışlar.
Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Son abimiz para kazanacağımız için çok mutlu. Escobar Uluslararası Havalimanı, Vice City şehri. Ken Rosenberg'i görüyoruz ve onun efsane admirali.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship.
Çok konuşuyor.
So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay?
Kendisi zaten bağımlı.
One operates the, uh, the business, and the other one does the flying.
Çok güzel çizmişler. Vice City limanı. Lance Vance abimizi ilk burada göreceğiz.
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal.
Lance Vance'in kardeşi gelecek.
They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Problem yok. Suya düşeceğiz arkadaşlar burada.
Got it?
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
yüzde yüz saf Kolombiyan arkadaşlar diyor.
Let me see it.
The greens?
Tens and twenties.
Yeşilleri görelim diyor.
Used.
Para da hazır.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Ayın pusu. Ağır silahlarla saldırıyor. O pompalı tüfek falan var burada.
Come on, get out of here, drive!
Hemen kaçıyoruz. Ama bunun hesabı sorulacak arkadaşlar.
Baş sahilleri.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Ken'in ofisi.
Go get some sleep.
Biraz uyu.
What are you gonna do?
Sen ne yapacaksın?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Yarın geleceğiz, konuşacağız, edeceğiz diyor. Hemen etrafımıza bakalım. Işıklar çok iyi gözüküyor. Baggio'nun yansıması. Baggio'ya bile binesim geldi şu an. Neyse Admiral'i atlayalım. Övülecek çok yanı var. Grafikler çok güzel gözüküyor. Kayıt arada bir kontrol edeyim. F P S problemi olsun istemiyorum. Araç sürüşlerinden bahsediyor ama bu oyunu o kadar uzun süre oynadım ki arkadaşlar. Her şeyi dün gibi hatırlıyorum. Ocean View Oteli'ne geldik. Böyle etrafa bakalım. Işıklandırmalar efsane gözüküyor. Sanki ufak bir akıcılık problemi var gibi. Ocean View'a bir dalalım. İkon çok güzel olmuş. Otelin içi de kayış gibi. Malum tuzağa düştük. Bizi taklaya getirirler. Sonny'ye durumu açıklamamız gerekiyor.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective
Thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Pastadan payını alacaksın diyor.
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush.
Ambush. Harry
Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy!
ve Lee öldü diyor.
Tell me you still got the money.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Param sende mi?
No, Sonny. I don't have the money.
Hayır Sonny. Parana sahip değilim.
That was my money, Tommy! My money!
Benim param, benim param Tommy diyor.
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Benden tırtıklayamazsın diyor ama Tommy öyle biri değil arkadaşlar.
Wait, Sonny.
O parayı sonuna kadar kazanacağız. Gerekirse geri ödeyeceğiz. Okyanus sahillerindeyiz. Ocean'a binelim arkadaşlar. Oyunun efsane arabası. Çok da güzel, çok da yakışıklı gözüküyor. Camlardan yansımalar vesaire. Hemen yolumuza koyulalım.
Lastik izleri de güzel olmuş. Araba sürüşleri değişmemiş arkadaşlar. Yıllardır olan dinamikler aynı şekilde devam ediyor. Ben daha fazla bir şeyler değiştirirler diye düşünmüştüm ama çok bir şey değişmemiş. Hemen Ken'in yanına gelelim. The Party.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Tütüyü demiştik, ona gülüyor. Işık kapalı bir şekilde bütün gece boyunca kafe içmiş, kahve içmiş.
This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man.
Bu bir felaket.
These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip.
Durumu soruşturmamız için
I think he is. Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Cortez'in gemisine gideceğiz, büyük partiye. Ancak önce Rafael'in kıyafet dükkanından uygun bir kıyafet almamızı istiyor. O işinikle gidelim. Şöyle güzel bir park yapalım. Efsane motor sahnesi gelecek şimdi. Kıyafet falan efsane tasarlamışlar arkadaşlar. Grafiklere bayağı yoğunlaşmışlar.
Nice bike.
Ama keşke oynanışı da biraz değiştirselermiş. Hmm, nice bike. Albayın botuna gideceğiz. Kardeşim kusura bakma, motoru buraya koydularsa alırız. Ön kaldırmak, ayağa kalkmaktan bahsediyor. Şöyle bir görüşleri değiştirelim. O first person varmış. Güzel gözüküyor. Böyle arada oynarız arkadaşlar. Geldik. Kendi saksı orada. Albay.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mister Rosenberg. I hope any recent problems have not affected you.
Çok duramıyorum. Telif girebilir. Albayın kızını Pole Position Club'a götüreceğiz arkadaşlar. Atla güzellik.
Will you be working for my father?
Babam için mi çalışıyorsun?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Belki. Arabanın içine geçiş var mı? Yok. Arabanın için tasarlamamış.
Maybe.
Sadece motorda var.
So difficult having a rich and powerful father.
Arada birilerini de ezdik.
Vamos.
Elimi dizine koyabilir miyim diyor.
See you around, handsome.
Sonra görüşürüz yakışıklı diyor.
I'm sure you will.
Ben parama bakarım. Ne kadar para verdi? yüz dolar. Kısa günün kârı arkadaşlar. Hemen Ken Rosenberg'e geri dönelim. Avukatımıza. Arabalar sanki bir tık hızlı gidiyor gibi. Ama bir tık çok değil.
Görüntüler çok güzel.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Kara kara düşünüyor.
What did you find out?
That there are more criminals in this town.
Herhangi bir şey öğrenemedik. Biraz daha sokaklara inmeliyiz diyor. Malibu Club'a gideceğiz. Efsane kulübe. Ken Paul'u bulacağız. Ken Paul, Ken Paul zaten ben buradayım diye kendini belli edecek şimdi. Yoldan arabalar hala kağıt gibi. Vurduğu gibi atıyor gidiyor. O polis takıldı peşime. Dünyanın en kötü sürüşünü yapıyor olabilirim şu anda. Kusura bakma. Acemiyim, ehliyeti yeni aldım. Daha ehliyetim de yok. Devam edelim. Selam Malibu Kulübü. İçeriye bakalım.
Where'd you pop up from?
Aa, ışıklar bayağı güzel.
I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am, eh?
I'm looking for some English guy.
Kent Paul.
Kent'in bıyıkları.
Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out. You know what I mean?
Böyle bıyığı var mıydı ya?
I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
Kaybol güzelim diyor.
You Ken Paul?
English guy.
I'm a friend of Rosenberg's.
Avukatın arkadaşım diyor.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Gets another drink, bruv.
Şu an biraz tiye alıyor ama
He's a comedian. Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
biraz tartaklayınca ötecek arkadaşlar.
Oi, oi, what, what I was coming to was, there's some chef...
Biz hemen gidelim. Bu araba artık bitti arkadaşlar. Bu arabayı burada bırakmanın zamanı geldi. Başka araba geliyor mu? Şu Admiral, Admiral'di galiba. Admiral'i bir alalım.
You sorry ass.
Bu bana lazım arkadaşlar. Sentinel'miş. Admiral değilmiş. Admiral o ilk bindiğimiz arabaydı. Ken Rosenberg'in arabası. Sentinel X S. Buradaki bug'ı düzelttiler mi acaba? Bug da demeyelim de. Adamı dövmemiz gerekiyor normalde. Arabayla ezebiliyorsunuz. Ve adamı ezebilirsem. Evet. Kemik sesini duydum. Cep telefonunu al diyor. Cep telefonumuz. Artık cep telefonumuz var.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Lance Vance.
That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill.
Sen de ister misin diyor. Sakin ol dostum.
I want what you want, brother.
Oh, yeah?
Biz kardeşiz.
And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
O da aynı durumdan muzdarip.
Bunlar uyuşturucu getir, bizde paralar vardı.
This way.
Bunlar koşuyor ama nereye koşuyorsunuz kardeşim? Silahın üzerine koşulur mu? Bıçak mı olsun, satır mı olsun? Satır alalım arkadaşlar. Daha karizmatik.
Sure, you must stop now.
Polis var. Şurada hemen yıldız da var. Yıldız alıp polisten kurtulabiliriz. Hadi. Bir yıldız bir işe yaramaz. Grease Palm Achievement'ını açmış olduk. Hemen binelim arabaya.
One thing you gotta realize about this town, we gotta pack some heat.
Lance'in efsane Infernus.
Local gun shop's a couple of blocks away.
Oyunun en hızlı arabası bu olması lazım. Yani Cheetah da olabilir, bilmiyorum. İkisinden biri en hızlı sanırım. Dönüşler gayet iyi. Şu alttan geçebiliyorduk diye hatırlıyorum. Geçtik ama araba kağıt gibi. Meşhur silahçıya geldik. Orada çelik yelek var. Acaba oraya sıçrasam alabilir miyim? Çok merak ediyorum şu an. Bir bırakır mısın beni? Bir sal beni, deneyeceğim hadi. sekiz farklı silah çeşidi var diyor. Tiplerinden falan bahsediyor. Taşıyabileceğimiz çeşitlerden. Kardeşim sen işim yok. Şöyle bir şey yapacağım. Alabiliyor muyum diye denedim arkadaşlar da yok. Elinde ne var bunun? Oo, Uzi var. Bunu bir dövelim arkadaşlar. Elindeki silahı alalım. Kardeşim ölsene. Hı. Şu silahı alalım. otuz mermi otuz mermidir. Hiç yoktan iyidir. Parayla silah alacak değiliz. Drive'a yatabilirsin diyor. Eskiden Q ve E tuşlarına basarak ateş edebiliyordunuz. Hala var aynı şekilde ateş etme ama baktığımız yöne de ateş edebiliyoruz. Yani sadece sol, sağ veya motordaysanız öne şeklinde. Mouse nereye bakıyorsa oraya ateş edebiliyorsunuz. O yenilik olmuş mesela. Geldik, şimdi biz ineceğiz. Direksiyona Lance geçecek.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you.
Kardeşim seni izliyorum diyor. Görüşürüz, kendine cici bak diyor. Eyvallah Lance. Görüşmek üzere kardeşim. iki yüz dolar. Allah bereket versin. Bir save alalım. Kaydımızı aldık. Auto save sistemi de var galiba. Normalde kanserdir save almamız ama.
You wanna live, man?
P C C altı yüz. En güzel motor budur arkadaşlar. Bunda bir de bunny yaparsınız şöyle. Motor hızlanır. Bunun first person var mı? Oo, bunda varmış. Avukata gideceğiz. Oo, çok kötü. Tam kaza yapmalı. Şöyle biraz uzaktan sürelim. Ken geride kaldı. O ağacı nasıl vurdum bilmiyorum. Telefonu açalım.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. You gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
Diaz seni sordu diyor.
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Hmm, gizli paketler.
Leo's gone away for a while.
Bunları da toplayalım.
He left me in charge.
Ama şimdi toplamayacağım. İleride hepsini toplayıp bir video çekebilirim arkadaşlar.
Screw you, man.
Diaz seni sordu diyor. Sağlam adamlara ihtiyacı varmış diyor. Diaz'la da o şekilde çalışacağız. Önce bir avukatımıza gidelim. Bakalım neler diyecek bize.
Ah! Oh, oh, for God's sake, it's you.
Uykuya dalmış.
Oh, jeez. I'm gonna need new pants.
Yeni pantolona ihtiyacım var diyor. Altını ıslatmış.
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down.
Bir davadan bahsediyor. O görevdi galiba bu. Birilerini korkutacağız. Evet. Yine aynı duygusuz teyze adamı ezdi.
Dumb Florida moron.
Gerçekten öyle. Hammer'ı aldık. Gidip hemen adamın arabasını parçalayalım. İki farklı araba var. Jürileri korkutacağız arkadaşlar. Işıklandırmalar çok iyi olmuş ya. Umarım F P S düşmüyordur size. Veya benim gördüğüm şekilde görüyorsunuzdur. İkinci araba burada.
You better watch yourself.
Böyle arabaya bir çarpalım. Böyle vuralım vuralım.
Look at that, man.
Da arabanın lastiğine de sıkalım. Sıkmamam gerekiyordu.
Innocent otherwise.
Hı, tamam. Sıktığım için korktu. Şimdi aynı şeyi diğer adama da yapacağız. Bu arabaya binebiliyor muyum? Binebiliyormuşum. Bu araba patlıyor muydu acaba? Bu görevlerdeki arabalar özel oluyor arkadaşlar. Patlamayabiliyor. Ama bu muydu hatırlamıyorum. Diaz'ın arabasının patlamıyor olduğunu biliyorum ama bunlar patlıyor olabilir. Oo, bu araba felaket yapıştırdı.
Şehir çok canlı hale gelmiş. Işıklar efsane gözüküyor. Bunu tekrar tekrar söyleyeceğim ama gerçekten öyle olmuş. D L S S teknolojisiyle bayağı güçlendirmişler grafikleri. Keşke oynanışa da biraz bir şeyler yapsalarmış. Şu ışıklar falan yeni. Arabayı gördüm. Araba yanıp sönüyor orada.
Let's move it now.
Hemen gidip yapıştıracağım bir tane.
I can't believe this is happening. Remember, guilty is a dirty word.
Direkt korkuttum adamı. dört yüz dolar. Gayet güzel. Sentinelini alabiliriz adamın. Ama duman çıkıyor. Bundan da duman çıkıyor. Demek ki patlıyormuş bu. Hemen Ken'e geri dönelim. Araba yanıyor.
Hey, Tommy, it's Sonny.
Bu kadar kolay da patlamazsın.
I ain't got no suntan.
Well, you ain't got my money either, so I'm one of them myself.
Benim paramı getirsen niye dersin Tommy diyor. Yoksa olacakları biliyorsun diyor.
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people.
Kelime oynayak. Endişelemek benim tarzım değil diyor.
Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Kişisel algılama diyor.
Do us both a favor. I'm looking
Tamam kardeşim ya, getireceğiz paranı. Kes ya, Allah Allah. Şurada bir arabacıklar attırmadı yani. Amma çaldı ya. Deli gibi korna basıyor araba. Bu şekilde mi çalıyordu korna ya? Sanki kesik kesik çalıyordu ama. E, sorgulamıyoruz. Çarptı motor hala orada duruyor bu arada. Dilenci yazım. Aslında iyi para çıkar ondan ha. Bir bakalım arkadaşlar. Dilencilerden boyundan çok para çıkıyordu. Adamlar dileniyor, bizim için kazanıyor. Ha, şurada para var. Alalım. Telefon çalayım arkadaşlar.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Ha, telefon görevleri başladı. Avukata gidip artık jürilerin problem olmayacağını dile getirelim. Güzel park ederim. İsyan.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Avery Carrington'ın görevleri de başladı.
Not in person.
Howdy.
O helikopter görevi yakın arkadaşlar. Helikopter görevi, o efsane helikopter görevi.
Pricks anyway. Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Herkesin zorlandığı, benim hiç zorlanmadığım görev yakın arkadaşlar. Tekte geçeceğiz. Kardeşim çekil. Rafael'e geri gitmem lazım. Böyle bir hızlı bir dönüş yapalım.
Adam ezdi. Ben de devamını getireyim dedim. Rafael'e geldik. Rafael'in ışıklanmasını falan da bayağı güzel yapmışlar. Hadi yeni kıyafetlerimizi giyelim. Gidip isyana katılalım. Birkaç yüz, birkaç kişinin ağzını yüzünü kırınca görev ilerliyordu diye millet isyan çıkarıyordu. Görevleri yarım yamalak hatırlıyorum. Söylemişim bilmiyorum ama bu benim bilgisayarda ilk oynadığım oyun arkadaşlar. Bir yıl yanlış olmasın, iki bin dört falandı. Arkadaşımın bilgisayarı vardı o zaman. Benim bilgisayarım yoktu. İlk onun bilgisayarında oynamıştım. Çok heyecanlıydı arkadaşlar. Çok iyiydi. Esek direkt. İsyan çıkar mı? Evet, isyan çıktı.
Sticks out, boys. Let's crack some commie skulls.
Hiç zorlanmadım. Direkt arabayla ezdik.
Take my foot so far
O ateş ediyor. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Böyle ateş mateş ayıp oluyor ha. Şu barrel'a bir tane ateş etsem oyun bitecek. Ya ne oldu? bin dolar. Bir achievement da varmış. Onu da açmış olduk. Artık Avery Carrington'ın görevlerini alabilirsin. Buradan güzel para çıkacak arkadaşlar. Bunlar biz de vuralım. Job istemiyorum. Kardeşim kapışın. Kim konuşacak?
Hola, is this Mister Vercetti?
O albay arıyor.
Uh, this is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat.
Onun için görev yapmamızı istiyor arkadaşlar.
Okay? Good day, senor.
Diaz'da çalışacağız. Paraları toplayayım. Bana vurursan amel defterini kapatırım. Bana vurursan amel defterini kapatırım. Söylemiştim. Hak ettiler. Tamam. Parayı alalım. Cortez'e gideceğim arkadaşlar. İlk Cortez'in görevlerini yapacağım.
Bu inşaatçı abimiz bize ilk yanlış hatırlamıyorsam e, tenisçi bir tane abi vardı. Onu da öldürecekti bize. Adam öldürmemizi istiyordu iş ortaklarından. Yanaşmayan iş ortaklarından biriymiş. Önce Cortez'e gideceğim. İlk kez yağmur yağıyor. Şurada silah vardı. Silahı da alalım. Buradan atlar mı bu araba? Geçti. Arabaların amortisörlerine biraz çalışmışlar ama. Şurada mı silah? Ya buradaydı ya da köşedeydi. Evet şurada. Silah alalım, silah lazım olacak. Atlayamadım. Şuradan geçsem. De yanlış hatırlamıyorsam space tuşuyla koşuyordu. Şu an shift'e basmam gerekiyor koşması için. Albaya geldik.
Mister Vercetti, thank you for coming.
Colonel.
Please sit. Lobster.
No, thanks.
Yer misiniz diyor. Yemem.
Uh, I'm ashamed to admit that...
İlk görev Gonzalez'i öldürecektik. Doğru. Ben yanlış hatırladım. Görev atlamışım kafamda. Ben ilk e, Diaz'a yardım ediyoruz sandım ama yok. Önce Gonzalez'i öldüreceğiz. Gonzalez'i kesmemizi istiyordu. Hadi hemen gidip keselim Gonzalez'i. Araba sürüşleri çok garip yani. Modern oyunlarla alakası yok bu araba sürüşlerinin. Yani Forza Morza oynadıysanız hiç aynı sürüşü beklemeyin. Burada arabalar kütük gibi dönüyor. Comet çok güzel gözüküyor ya. Comet'i alacağım. Yakalayabilirsem. Kötü bir atlayış yaptım. Hadi kırmızı yansın. Kırmızı yansın. Çok güzel. Yorulma. Hadi kardeşim hadi. Tommy hadi. Hadi Tommy yeşil yanacak. Tommy koş. Hadi. Yakaladım. Kardeşim Comet'i bana sal ya. İşimiz var. Gonzalez'i öldüreceğiz. Müzikleri dinletemiyorum. Telif. Aynı şekilde. G T A San Andreas şey G T A Vice City'nin müzikleri efsanedir arkadaşlar. Ben canım sıkıldıkça açıp YouTube'dan falan dinlerim. Geldik bu arada.
He steals the money back. I'm gonna shut that big mouth of yours.
Gel kardeşim.
Keep away from me, you cheap bastard.
Burada öldürdüm. Güzel. İki polis takıldı. Arabam nerede? Arabam burada, tamam. Şurada yıldız var. Yıldız alırsam olay biter.
You malfunctioning up there?
Tamam, bir yıldız kaldı. Onu da atlatırım. Atlatamazsam şey yapacağım. Pay and Spray'e git diyor da. Gerek yok bence. Polis gelmedi bile.
Pay and spray diyor da gerek yok. Şurada bir tane daha para oldu. Heh, zaten yıldız gitti. North Point alışveriş merkezinde kıyafeti alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ondan bahsetti. Burada kuyumcu var. Soyulabilir bir dükkan ve yanında gizli paralardan var. Onlar için ayrı bir bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ileride. Beğenilirse, sevilirse. Yerlerin değiştiğini sanmıyorum. Diğer oyunda aynıdır. Kaç dakika olmuş? Rick Harrington'ın kapısının önünde duralım. Arkadaşlar bu bölümlükte bu kadar olsun. G T A'nın devamını direkt olarak çekeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı yükleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zile basarak da bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.